Kemer'e geldik. <laughs>
Bu üçüncü tatilimiz olacak.
Bu yaz evet.
Evimden başka yerde kaldığım.
Ama kapanış.
Kapanış.
Yavaş.
Eylül artık bokunu çıkarmaya gerek yok. <laughs> Oda turu, otel turu, çeşitli aktiviteler, eğlenceler. Yine Bostancı ve Kurtini aileleriyle birlikte olacağız.
Evet.
Kurtini ailesi henüz gelmedi.
Neden müzik çalmadığını açıklamak ister misin?
Telefonumu unuttum. Biraz stres oldum ama sorun değil.
Evet. Niye? Çünkü bütün valizi ben hazırladım. Sen elini sürmedin, bana dedi ki ayakkabımı koydun mu?
Kapıdan başlıyorum.
<laughs> Oda turu. Norm Oriental Kemer'de The Norm Oriental Otel'deyiz. Bizi davet ettiler sağ olsunlar.
İyi bir otel. Oda yine bizim evden büyük. Şimdi kanıtlayacağım.
Kapı. <laughs> Kat planını inceledin mi?
İncelemedim yine.
Girişte hemen böyle bir aynamız var. Aynamız. Taytım nasıl? Çok güzel değil mi taytım?
Burada hemen bir tuvalet var.
Şöyle geniş bir lavabo. Severim geniş lavaboyu.
Gel gel, daha çok büyük.
<laughs>
Burada gömme dolap.
Oha, ben bunu fark etmemiştim. Eşyalarımızı içeri boşaltalım ama biz sürekli her gittiğimiz yerde dolap olmasına rağmen valizin içinden yaşıyoruz.
Valizin içinden yaşamayacağız bu sefer.
Yapmayalım, evet.
Askıları kullanalım. Bir sürü askı var. Kullanalım.
Evet.
Burada
Ya Eren, onu ne yapacaksın ya? <laughs>
çekecek dahil olmak üzere pek çok ihtiyacınızı giderebileceğiniz ürünler mevcut.
Hadi artık salona dönmek istiyorum.
Salon.
Kocaman.
Kocaman bir salon. Tavan yüksekliği. Ayağımda Crocs var. Zıplamayacağım.
Zıpla.
Ayağımda Crocs var.
Merak ediyoruz.
Isınık değilim. Isınayım mı biraz?
Nasıl bileceğiz o zaman? Tavanın kaç santim olduğunu nasıl bileceğiz?
Tamam. Haklısın. Tavan yüksekliğini öğrenmemiz lazım.
Bu Eren'in ısınması var. <laughs>
Isınmadan zıplarsam benim tendinitim var. Biraz ısınayım.
Tamam, bekliyoruz hep beraber.
Tamam. En azından küt diye gitmez yani şu an tendonum. Dikey hiç koşmadan. Tamam mı?
Kaç? Kaç oldu yani?
Benim şu nasıl hesaplayacağız ya? Değdiğim maksimum yükseklik 3-5 3-10 arası ya.
Evet.
Bir de böyle geldim.
Burayı düşeceksin o zaman.
Buraya düşeceğim.
15 santim.
Şöyle.
15 santim düş.
15-20 düşeceğim.
2.95.
2.80 2.90 o aralardadır.
Tamam, tavan yüksekliği.
Tavan yüksekliği hiç fena değil özetle, tamam mı? Dizim ağrıdı ya.
<laughs> Neyse, otelimiz oryantal olduğu için böyle ona özel dokunuşlar, yani ismi oradan geliyor, anladın mı?
Evet. Orient müzik olsa Arap müzikleri, Mısır müzikleri çalardım.
Tasarımından.
Orta Doğu müzikleri çalardım. Oryantal bir hava estirirdim odada ama müzik aletim yok.
Çalmadı.
Burada bir balkon.
Ben şu koltuğa oturmak istiyorum. Mesela bu koltukta var ya, ek bir arkadaşınla gelip yatabilirsin.
Esas ek arkadaşın için yatak var.
Orada da yatabilir, burada da yatabilir bak. Normal insan yatabilir burada. <laughs> Evet.
Evet. Sen normal bir insan değilsin. 1.60'sın.
Ya, normal insan oluyor. Türkiye'de boy ortalaması kadınların öyle bir şey zaten.
Bilmiyorum. Burada bir tablo. Yabancılar için yatma yeri.
Yabancılar için değil, arkadaşınla geldin, arkadaşın için.
Burada bir balkon. Balkon havuz manzaralı, deniz manzaralı.
Aa, balkona çıkabiliyoruz. Balkonu açınca klima durdu, akıllı bence.
Yok be.
Öyle bence.
Abartma Özlem.
Öyle bence.
Abarttın şu an.
Ne kadar güzel baksana. Burası diğer otel mi? Yok, bizim orası da. Bak.
Yok, full buralar bizim.
Şurası.
Şu iskele de bizim.
Şu iskele bizim.
Şu iskele bizim. Tamam, esas güzel kısım yatak odası.
Senalar saatlerdir bizi bekliyor, acıktılar.
Evet.
Hadi.
Senalar bizi bekliyor çünkü oda turu çekeceğiz dedik. Sonra Özlem alışverişi... Aa.
Dedim sana.
Bir daha deneyeceğim. Balkonu açınca klima duruyor gerçekten.
Ya o yüzden. Evet.
Senin günahını almışım. Günah almak değil. Seni hafife almışım.
Akıl akıl. Durdu.
Olay.
Her türlü tasarrufu severim. Şu klimanın dışarıya hava vermesi bana çok saçma gelir her zaman.
Arabaların start stop özelliği gibi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Tam da diyemeyiz galiba da bunu şu an sündürmeyeceğim bu konuyu. Gıdalarımız var.
<laughs> Buraya bize böyle incir var.
Sağ olsunlar koymuşlar.
Çok severim incir.
Biz buraya aç geldik. Aslında evimiz yarım saat mesafede.
Yemeyelim, aşağıda yiyelim.
Kemer'e yarım saat bizim ev.
Gelirken bir de arabamız yine teker uyarı verdi. Basınç uyarısı patladı mı dedik. 2 tane lastikçide durduk. Onları Senaların videosundan izlersiniz, çektiler. Ne yapıyorsun? Ya aşağıda yiyeceğiz ya. Ben de yerim o zaman. Damağımda yara var, oraya değil. Oo, çikolatası ne kadar güzel.
Güzel.
Tamam hadi devam.
Sütlü çikolata.
Yatak odası.
Sütlü çikolata koymuşlar.
Oh.
Normalde genelde bitterimsi bir çikolata koyuyorlar. Bunlar sütlü koymuş.
Evet, yatak odası. Kocaman bir oda yine.
Boşuna demedim bizim evden büyük diye. Bir önceki otel de bizim evden büyüktü. Belki de bizim ev çok küçük. Belki değil, bizim ev çok küçük. Ama bu odalar da kul yapımı gibi değil.
<laughs>
Bir sürü depolama alanı var.
Mars'ta hayat bulunmuş biliyor musun?
Evet.
Onlar mı yapmış bu odayı? Kul yapımı değil dedin ya.
İnsanlar açıklayamadıkları olayları uzaylılar ya da... Şimdi laf etmeyeceğim.
Ya kul yapımı değil dedin.
İnançlara laf etmeyeceğim.
Senin şakanı sürdürdüm. Niye? Burada da televizyon varmış.
Şakaydı o şaka. Kul yapımı şakaydı.
Burada televizyon. Ağzında çikolata var mı? Yok. Burada bir koltuk daha. Bir arkadaşın daha burada yatır. Bir yabancıyı daha burada yatırabiliriz.
3 kişiyi yatırdık şu an. Oturduğun koltuk, bu koltuk, yatak.
1, 2, 3. Evet. Evet.
Bir de bizim yatak var.
2 kişi de burada yatar. Oo, 10 kişi geldi zaten. Ne yapıyoruz? Burası manzara yok burada.
Burası manzara yok ama bu da bir gerçek yani.
Burası otelin üstü.
Buradan terasa mesela parkur yapmak isteyenler için ben burada parkur yapar aşağı atlarım.
Burayı da güzel yapmışlar bu arada böyle.
Prime Eren buradan aşağı atlardı.
Evet, dam gibi bırakmamışlar burayı da güzel <laughs> yapmışlar.
Lisedeki Eren Yavuz buradan atlayıp takla atıp hayatına devam ederdi.
Evet.
Taklayı niye atıyorsun? O enerjiyi vermek için.
Evet.
Anladın mı?
Anladım. <laughs>
Yere atladığında takla atman gerekir.
Burada bir TV'miz var, onun sehpası var. Burada komodinler var, yatak. Normal ev burası. Bak burada bir çekmece daha var.
Burada bir dolap daha var.
Burada bir dolap daha var. Ev burası.
Biz iki küçük insanız ya.
<laughs>
Bir söyleyelim de bizi küçük odaya versinler. Tamam. Gerçek manzara bu.
Şurada makyaj yaparız. <laughs> Ne?
Gerçek manzara bu çünkü bu şu daha havalı bak, iki perde. Şu. Anladın mı? Alttan çek.
Aynı manzara Eren.
Şu.
Tamam, aynı manzara.
Aynı manzara da daha merkezdesin. Ya daha anlatamadım.
<laughs>
Daha iyi.
Banyo. Burası banyomuz. Geç bakalım banyoyu tanıt.
Bunun şu tarafı tuvaletti.
Evet.
Tanıttık orayı.
Evet.
Burada bir adet küvet, iki adet lavabo,
Böyle ikili lavabo çok severim. Var. Bir sonraki evimde bu ikili lavabodan yoksa da ben yaptıracağım yanına.
bir adet klozet.
Bir de burada duş var.
Aynı anda duş alabiliyorsun istersen.
Evet, yani burada duş var, burada küvet var. Küvet sevmeyenler orada duş alabilir ya da işte küvete gir çık zorlananlar olursa olabilir.
Normalde bu odalar kalabalık aileler için. O yüzden böyle.
Evet, büyük. Şimdi aşağı ineriz, bir şeyler yeriz. Akşam Anyalar geliyor, maç izleyeceğiz. Öyle. Pavilyonumuza geldik. Kanıt. <laughs>
Bor soda içiyorum. Hayatımda ilk kez bor soda içiyorum.
Bakayım. Kaldır.
Zor olacak. Çok zor bir şey ya. Soda içirilmez yani.
Hayır, o çok bormuş. <laughs>
O ses çıkmamıştır, ben ifşa alayım. Zor dedim sodayı böyle içirmek Özlem'e. Sena da dedi ki bu çok bor.
Ne var?
Böyle bir şeyi Costa da yapmıştı.
Kosmuştun değil mi?
Bitmiyor yani. Sena böyle biri. Yargılamıyoruz.
Eren şey demişti. Pardon sen dedin. Size şimdi alıştı ya.
<laughs>
Sonic'ten bahseder gibi değil mi?
Benim Eren'den son iki aynısını diyecektim. Eren'in hamburgeri. İçinde sadece cheddar ve köfte var. Onu Alican'ın videosunda izlersiniz, <laughs> söyledi, açıkladı. Quesadilla bitirdik. İki tane. İçinde jalapeno varmış. Acı. Günaydın. Kahvaltıya gidiyoruz.
Benim uykum var.
<laughs> Benim de var. Çok uyuduk aslında. Kaç saat uyuduk ya?
Saat 10 çeyrek.
9 saat uyuduk. <laughs> Abart.
Bak gözüm açılmıyor.
Asansör turu.
Asansör turu 360. 360.
Ne bir çek. Bir çek ne yapalım?
Günaydın.
Manzaraya bakar mısın? Asansör turu yapıyorduk biz de.
Tahmin ediyordum.
<laughs> Yakalandık ya.
Aa, tutulma oldu. Dönüyorduk burada.
Fiçek yapıyorduk böyle.
İyi ki başkası girmedi yani.
Sena yara bandı almaya gitti, ayağını yaralamış.
Tırnağını kırmış.
Evet.
Kanlar içinde kalmış.
Abartma Eren, hiçbir şey yoktu.
Nüfus az ya şu an iyi. İyi iyi.
Ne yiyeceğiz? Şöyle bakalım. Böyle hamur işleri, bir sürü börek, güzel görünen bir şeyler daha. Tatlılardan emin değilim. Kahvaltıda tatlı sevmem. Bu ekmekten alırım. Menemen yiyeceğim çünkü her zamanki gibi. Ne güzel bir domates. Normal domates. Güzel domates. Ne aldın? Pişi mi aldın? Pişiyi hiç görmemişim. Menemen gördün mü?
Girişteki yerlerde vardır. Sıcak şeyler var ya.
Sucuğun da güzel kokuyor.
Bir de salata yapmak istiyorum. Yapmam gerekenler çorba tabağı ve de random denemek istediğim şeyler tabağı. O yüzden bu tabağı koymam lazım. Alt.
Hellim mi aldın?
Hellim aldım.
Geçen hellime hellim peyniri demişim. Allah abla o hellim peynir. Ya ne fark eder?
Hellim peyniri hadi bakalım.
Hellim peyniri diyeceğim.
6 kişilik bir masa bulmam lazım.
<laughs> Üstünde hellim peyniri yazıyordu. Hellim doğrusu olabilir. Ben hellim peyniri doğrusu diye iddia etmiyorum. Diyorum ki fark etmez. <laughs> Bu kadar kavgaya gerek yok. Kıbrıslılar çok sinirlendi. Menemenimi buldum. Biraz fazla kırmızı görünüyor şu an burada ama üstünde kırmızı ışık var çünkü. Oha, yemeklerin üstüne yemeklerin rengine göre ışık mı yapmışlar? Bak bu kırmızı, sarı, sarı değil galiba. Neyse menemen alacağım. Masada görüşürüz. Söylediğim her şeyi aldım. Menemen, ıspanaklı gül böreği, roka, altında neydi ezine ve sevdiğim zeytinden.
Benim tabaklarım çok da değişmiyor. Yapısı aynı.
Benimki çok mu değişiyor? Sürekli menemen <laughs> yiyorum.
Evet sen de sürekli... O menemen sanki biraz kuru mu?
Kuru değil. Suyu bu tarafa doğru kaydı. Böreğin içine çekti.
Hiç bir şeylerin suyu bak karışmıyor bende. Bir şeyler birbirinin içine karışınca çok rahatsız oluyorum.
<laughs> Biliyorum.
Sade bir tabak. Gider başka tabak alırım gerekirse.
Ne aldım? Mercimek çorbası.
Sulu bir şey alacaksam sulu bir tabak yaparım başka.
Ayrı tabak.
Evet.
Sena ve meyve tabağı. Çorba. Az öncekiler. Bunlara bir şey ekleme yaptın mı?
Yapmadım. Başka tabağa ihtiyacım var onun için.
<laughs> Ben menemen yemeye devam edeceğim gittiğim her yerde. Pavilyon turu. Senalar, Anyalar geliyorlar şimdi yolda. Biz geçerken onları görmemişiz. Dikkatimiz eksik değil mi? Tatillerde insanın dikkati eksik oluyor ya da bizim mi dikkatimiz eksik oluyor?
Odaklanacak çok şey var. Mesela ben şu anda gidip voleybol oynamak istiyorum. Suya girmek istiyorum. Orada Duba var. Dubai'ye çıkmak istiyorum. Hedefler değişiyor sürekli.
Şimdi kahve söyledik. Kahvemiz gelecek. Denizimiz burası var. Çok güzel bir deniz. Şurada iskelemiz de var.
İskelemiz. Şurada bir tane de deniz iskelesi var, görüyor musunuz? Minicik şurada. Onun üstüne de çıkarız birazdan. Denize giriyoruz.
Ama hedefsiz değil. Hedefimiz var.
Hedefli gidiyoruz. Şuna gideceğiz. Oluyor.
Bir ay önce Antalya'nın suyu duş suyu gibiydi.
Evet, hiç girilmiyordu.
Şu an serinletiyor.
<laughs> Evet.
Dubai'de ne yapacağız?
Oturacağız.
Sohbet ederiz.
Evet. <laughs> Ne?
O zaman şöyle yapalım. Ben önden gideyim, sen arkadan gel. Ya da sen önden git, ben arkadan geleyim.
Ben önden gideceğim.
Tamam.
<laughs> İyi hadi.
Ben bir ıslanıp geleyim. Fake attım sandım ama baktım alttan kamerayla çekiyormuşsun. İyi olmadı.
Hadi ben gideceğim. Bye.
Özlem gitti. Şimdi Dubai'ye 5 metre falan yaklaştığında ben buradan yola çıksam Özlem'e yetişirim. O yüzden bekliyoruz. O zannediyor ki ben burada kaldım. Gelmeyeceğim falan zannediyor. Çağırıp duruyor. Let's go. Şimdi ben bu Dubai'ye merdivenden mi çıkayım insan gibi?
Hayır, hayır. İnsan gibi merdivenden çık. Buradan çıkacaksın değil mi?
Yoksa'yı duymadın.
Biliyorum ne yapacağını çünkü.
Buradan çıkacağım.
Hayır Eren, öyle bir şey yok. Düşersin. Düşsen ne olur ki?
Düşmem.
Sen bilirsin Eren.
Sen bana yapamazsın de. Böyle beni gazla sonra.
Yaparsın. Her türlü yerden çok hiç.
Tek sıkıntı. Şortum düşüyor benim böyle. Götüm açılabilir.
Bak, bak yani ne diyeyim.
Smooth bir çıkış. Ez. Ben burada şey bile çalışırım. Neydi o?
Çalış görelim.
Onu yapamazmışım.
Ez mi?
Ez değil.
<laughs>
Yoruldum. Böyle şeyler için çok yaşlıyız. Ben şuradan atlamayacağım bile yani.
Atlamayacaksın mı?
Atlamayacağım.
Atlayacağız, deli misin?
Balıklama atlamam mesela.
Balıklama değil, düz bombalama.
Düz atlamak bana ezikçe geliyor ya.
<laughs> Aşağıda bir şey var mı? Bir tane taş görüyorum şurada, onu dalıp almak ister misin?
İsterim.
Gerçekten mi?
Ya beni hep gazlıyorsun sonra <laughs> yoruluyorum.
Kendi gözlüğümü mü vereyim, senin gözlüğünü?
Kendi gözlüğümü istiyorum.
Al.
Emektar bir gözlük.
Yorulacaksan girme.
Yorulacağım.
Yorulmanı istemem.
Ya yorulmadıktan sonra ne anlamı var ki, değil mi?
<laughs> Evet.
Dubai'de mal gibi otururuz. Leblebimiz de yok.
Ama o kadar çok şey yiyoruz ki. Zaten de böyle oluyor değil mi?
Hangi taş?
Şurada bak bir tane beyaz büyük görünüyor. Tam senin altında biraz gördün mü?
Tamam.
Önce gör taşı.
Easy.
Bak hedefini gör, öyle gir.
Easy taş.
Eren boş yapma. Hedefini gör.
Ez. Ya.
Gördün mü taşı?
Çek.
Gördün mü?
Gördüm, çek.
<laughs> Soruma cevap vermek yerine gevezelik yapıyorsun.
Gördüm.
Hadi tamam.
Dalıyorum.
Tamam hadi git.
İyi, teşekkür ederim.
Yalnız burası beyaz, burası değil.
Evet. Orası su. Aa, altında neler var onun?
Altında yaşam formları var.
Aa. Şey deniyor buna, dur. Bu sanırım kaplumbağaların sırtında falan bunlardan oluyor.
Olabilir.
Evet. Ne deniyordu buna ya?
Sana başka taşlar getirmemi ister misin?
Var mı başka taş?
Ya var.
Eren bu ne değişik bir şey ya.
Bana yeter ki challenge olsun.
Deniz ne kadar ilginç ya.
Değil.
Çok ilginç Eren. TikTok'ta bir tane adam var. Yengeçleri yakalıyor, onların sırtından bunları temizliyor.
Ben şimdi dalayım mı çıkayım mı?
<laughs> Dalsın varsa da gelmedi.
Geliyorum madem. Çok da taşlara hevesli değilsin şu anda.
Ne yapayım taşı? Atacağım bunu da geri.
Atarsan ayıp edersin.
Bu taşa en son dokunan biz değiliz değil mi?
Yo, biziz şu an.
Hayır, şu an biziz ama bu taşa dokunulur burası denize çok.
Ver dokunulmaz bir yere atayım.
Bizim o videomuzu dikey atmıştım ben. Hiç kimse anlamamış. Twitter'a falan atmışlar. Hiç kimse oranın açık deniz olduğunu anlamamış.
Yapay zeka zannetmişsiniz. Bu da mı yapay zeka?
<laughs>
Daldım bunu kendi emeğimle çıkardım. Ve en son dokunan benim. Hadi bakalım bulun. Bok bulurlar hadi.
Bulurlar canım bunu. Bak bu dubanın altında, tamam mı? Duba mı deniyor buna ne?
Dubanın altında falan değil, ilerisinde.
İskele, iskele. Buna biz niye duba deyip duruyoruz? Ben bu taşı istememiştim. Şurada büyük bir taş var, onu istemiştim.
Hangisi? Dur bunu bir tut.
Olsun, bu da güzel. Gitme.
Hangisini istiyorsun?
Bak tam senin altında büyük bir taş. Şimdi tekrar görünce anladım. Gördün mü?
Abim o beyaz değil ki.
Ne? Ne renk?
Gri gibi bir şey.
Ne bileyim Eren, buradan beyaz.
Alırım.
Bunu da bırakıyorum.
Bırak.
Bırak. Onu da mı alacaksın? <laughs> Saçın çok iyi.
Bu büyük bir taş.
Oha, büyükmüş gerçekten.
Bu taşı çıkarmak biraz zor. Derin değil ama ağır ya. <laughs>
Ver. <laughs>
En istediğim taşı çıkardım. Tutamadım bile.
Tutamadım. Üstü kayganmış.
Elindekinin değerini bilemedim. Çıkıyorum artık, yoruldum.
Çık hadi çık.
Peki buradan mı çıkayım?
Yine mi? <laughs>
Gücüm kalmadı. Edebimle çıkıyorum.
Hedefine çık.
İnsan gibi çıkıyorum.
Ah, yoruldum ya yatmaktan. Ya Eren, Allah'ım yarabbim ya. Büyük bak. Ne gerek var?
Anarşi böyle bir şeydir. Değildir. Anarşi bu değildir.
Atlıyor muyuz?
Sahile çıkıyoruz. Son atlayış. Dümdüz atlıyorsun.
Dümdüz. Bombalama, dümdüz değil.
Bomba. Bilmiyorum adını.
<laughs> Dur, elimi bıraksan daha iyi olacak.
Hadi. Elini tutmuyorum. Tamam.
1, 2, 3. Akşam oldu. Bak denizimiz. Neredesin? <laughs> Yemeğe gideceğiz.
Buradayım. Yemek yemem lazım.
Dün alakart restorana gittik, İtalyan restoran.
Alakart mı, alakart mı?
Ne bileyim.
Ben alakart diyorum.
Bilmiyorum, neyse işte orada İtalyan restorana gittik. Güzel de orayı çekemedim ama bugün Türk restoranına gidiyoruz. Köz diye bir restoran. Orada yemek yiyeceğiz, hazırlandık.
Yemeği.
Yemeğe hadi. Yetişemem mi sandın? <laughs> Yetişemem mi sandın?
Bence koşma unsuru böyle bir kalıcı unsuru olmalı. En azından oteldeysek dönüşte koşu yarışı yaparız yine.
Ben koşamam her diyorum.
Bu
Bir daha koşalım o zaman. Odamız o kadar büyük ki koşabiliriz.
bir önceki oda da büyüktü. Hayır, koridorda da koşacağız.
Yok, ben şimdi koşmak istiyorum. Ne yapabilirsin?
Sen bir koş gel.
<laughs> Bitirdim odayı. Gel kaç saniye? Başla. Başla. 1, 2, 3. <laughs> Niye gelmiyorsun? Sen bana koş desen ben koşardım. Bir daha koş dediğinde de koşmayacağım. Görürsün. <laughs> Ne yapıyorsun saklandın ya? <laughs> Nereye saklandın? Işığı da açamıyorum. Buranın ışığı nerede? <laughs> Nereye saklandın? Perdenin arkasına mı girdin? <laughs> Burada mısın? Yok. Burada da değil. Ya Eren ya. Tuvalette misin? Dışarı çıktı kesin. <laughs> Niye gel diyorum gelmiyorsun? Ben koşuyorum. Sen niye koşmuyorsun?
Dolaba girecektim.
<laughs> Giremezsin dolaba.
Girerim aslında. Şaka yaptım.
<laughs> Çok komik.
Koşarım bir dahakine.
Üzüldün değil mi koşmadığın için?
Ben sana taş getirdim bugün 2 tane.
<laughs>
Bir tanesi 10 kiloydu. Tutamadın, elinde tutamadın. Ben sana daha ne yapayım?
Yosunları...
Taş. 100 metrelerinden taş çıkardım.
100 metre. 3 metre.
Yemeğe gitmemiz lazım. İnsanlar bizi bekliyor.
Ha kimse beklemiyor. Kimse yazmadı daha.
Yemeğe gidelim.
Tamam değil mi gidiyorsun?
Mezeler bozulmadan önce, bozulma dediğim yemek. Yemeden önce çekeyim şöyle. İsimlerini bilmiyorum. Ya biliyorum da söylemeye gerek yok. <laughs> En kritiği çiğ köfte. Umarım etlidir. Onu bir soralım.
Hayır değil.
Değil mi?
Zannetmiyorum. Değil.
Etli olsa çok mutlu olurdum. Ana yemek olarak da beyti söylemeyi planlıyorum.
Beyti mi? Başka bir şey değil miydi?
Fıstıklı o beyti işte, beyti dolama.
Beyti sarma değil de dolama mı demişler. Sarma kelimesi yerine dolamayı tercih etmişler.
Sarma daha ince, dolama daha kalın diye şey yapmışlar.
Alican olsaydı neyse.
Önemli olan işlevi diyelim.
Güzel bir acı.
Tamam, yiyelim. Yeter bu kadar.
İçli köfte. Çok, çok severim. Paçanga böreği bak çıtırtı.
Sen nedir?
Güzel mi?
Bunu Rizeli biri yapsa ne olurdu?
Paçanga. Paçanga mı? <laughs> Bildim mi? Yemeğimiz geldi. Benim beyti sarmam. Şu yanındaki şu soğanları yiyeyim de Eren delirsin.
Şöyle bir sıkıntı var. Tavsiye üzerine erkeklere şaşlık, kadınlara beyti geldi.
Evet.
Ama ben beyti de yemek istiyorum.
Zaten benimkinin yarısını sen yiyeceksin.
Evet, hepsini bitirmemen gerekiyor. Ve iyi duruyor.
Bitirmeyeceğim. <laughs> Evet iyi duruyor. O et sana az o yüzden. <laughs> Senin gözün doymuyor.
Ben 1 kilo et yiyorum.
Güzel. Bu 8, o 6.
Aqua Park'a gidiyoruz.
Bir tane çocuk var, bir tane büyük aquapark var.
Geçenkinde çocuğu da denedik.
Evet.
Utanmadan çocuk Aqua Park'ına da girdik. Yine gireriz.
Öyle mi?
Ben o anksiyetemi yendim biraz.
<laughs> Ağaçlar ne kadar güzel. Yanlış yerden yürüdük.
Aslında otelin içinden de gidiş vardı. Bir şey diyeceğim. Buranın Aqua Park'ı ayrıca bir Aqua Park gibi. İzole bir Aqua Park eğlencesi ve güldürüsü. Uydurdum.
<laughs>
Alicanlarla bir daha geleceğiz. Geldik ve boş, gerçekten harika. Simitle.
Simitle yapıyorlar.
Ya şunda git gel yapıyorsun zaten.
Evet.
Bunun şeyi vardı fizikte, hatırlıyor musun? Kinetik enerji maksimuma çıkar, potansiyel enerji.
Evet.
Ona benziyor.
Evet.
Tek simite binmeyi umuyorduk ama burada yollarımız ayrılıyor. Aqua Park'ın en zor yanı merdiven çıkmak. Ama sonucunda buna değecek bir eğlence vaat ediyor, değil mi?
Evet.
Önden gitmek ister misin?
İsterim. Ama en iyiyle mi başlıyoruz yoksa ilk bu mu?
Evet, ileriden. Evet.
Hadi.
Kaldı orada. Yürüyerek mi çıkacak? Popo konusunda uyardılar. Hazırım. Hazır.
Havuza düşmeyle onu alamayacağız. Bye bye. <laughs> Uçuyorum. Kulağıma su kaçtı.
Ya döndüğü yerde götüm yanıyor. Çünkü çok hızlanıyor orada.
Bende de şey oluyor, döndüğü yerde şöyle fırlayacakmışım gibi yandan. <laughs> Şuna binelim.
Evet, o da oluyor. Yan yana kayacağız. Yani düz bir şey vaat etmiyor ama yan yanalık vaat ediyor. Birlikte bir aktivite diyebiliriz. Gidiyor. Beni sürtünme konusu korkutuyor ya.
Ben biraz kolumu sürttüm zaten.
Yani daha ihtiyatlı kaymak lazım. Daha ihtiyatlı nasıl? <laughs> İhtiyatlı kaymak derken yürürken kaydım.
Bir şey değil mi? Sakın düşme.
Burada düşersem götüm kırılır.
Bir kırığı daha kaldıramayız.
Götümü hiç kırmadım hayatımda. Muza gidiyoruz. Önce tekneye bineceğiz. Açılıp orada muza binecekmişiz. Ben direkt muzla gideceğiz sanıyorum. Bir kez düşmeyi planlıyoruz.
Ha bir kere iyi ya ben.
Bir mi? Bir.
Ben sanıyordum ki insanlar yanlışlıkla düşüyor.
Bir kez düşeceğiz.
Yani random sanıyordum. <laughs> Bayağı bilerek.
Canlı yeleği giyeceğiz. Sonra şu gördüğünüz muza. Büyük ihtimalle muzun önüne ben bineceğim. Muz ve ben. Muz, ben ve Özlem.
Normalde en önde en zayıfın oturması gerekiyormuş, en küçük insanın, ama hiç güvenemiyorum kendime.
O sorumluluğu ben alıyorum. Bütün rüzgarı da ben yiyeceğim. Sıralandık ip gibi. Tekneyi bekliyoruz. Fantastik 6. Demek ki 5 tane daha fantastik tekneleri var. Bu anlama geliyor. Herkesin aksine ben tek kolumla tutunacağım.
Çok hızlı başladı.
Ben tek elle nasıl tutacağım? Kaptan bizi istese düşürür. Düşürecek bizi. Düşmedik. Bir daha düşmeye karar verdik. Muzla dengeli binmemiz lazım. Bu işler şakaya gelmez.
Dur düşerim, düşerim, düşerim. Önce bir oturayım.
Gelebilir miyim artık?
Gel. Ah, çok iyiydi. <laughs> Çıkamam.
Seni taşıyan bir kadın.
Ha?
Abi. Seni taşıyan birisi.
Elin acıdı mı?
Yok canım oraya. Suyun güzelliği. Bak burada köpek balığı yokmuş. Ama karette karette çıkabilirmiş. Sordum kaptana.
Karette karettalarla hiçbir sorunumuz yok. Çok seviyoruz.
Ama onlar da ısırıyor biliyorsun değil mi?
Yok ya.
Isırıyor.
Düşük ihtimal.
Isırabiliyor. Keşke görsek ya. Çok isterim görmek karette karette.
Dönüşe geçiyoruz. Dönüşte bir kez daha düşeceğiz. Plan bu. Düşü.
Banana şarkı söylüyor. Potato. Potato.
Ben bu şarkının sözlerini bilmek istemiyorum.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum.
Banana. Yeni şarkısı biliyorsun. Banana.
Banana.
Evet. Na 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 na.
Oo, böyle yapalım.
Biraz yoruldum.
Burası şey cennet koyu. Tuba geldiğimiz yer.
Öyle mi?
Evet bak. Buket koyu.
Bu sağdaki yerde ilk sup videomuzu çekmiştik. Hatırlarsanız 2 adet supumuz vardı. Sup denememizi burada yapmıştık. Nereden nereye? Şimdi muzun üzerinde aynı koydan geliyoruz.
Şurada gittiğimiz yer leblebi yediğimiz koy.
Evet.
Leblebi koyu.
Çok uzun zaman geçmese de nostalji diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz.
Niye fren yaptı? Düşürecek mi? Düşürecek mi? Düşürecek mi? Düşürecek mi? Hayır. Hayır, yine yapıyor.
Bunları kasıtlı yapıyor. Türlü akrobatik hareketler eşliğinde hayata tutunmaya <laughs> çalışıyoruz. Yakında bizi düşürecek. Bak, işaret verdi. Düşmek üzereyiz. Hazırım. Düşür lan düşür. Çok hazırım. Geliyor.
Yok eyvallah, süperdi.
Ben sana popomu attım. Yok. Şey attım ama.
Yok yok, hiç gelmedi. Ben direkt kafamla böyle düştüm.
Aa, çok iyi oldu bu.
Ha, düşmememiz.
Düşmemeye çalışmak hata. Ben bu deneyime 9 veririm.
10, 15. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
İsminiz neydi?
İsmim Samet.
Kaptanımızın ismi Samet.
Memnun oldum.
Hesabınız var mı? Hesabınızı takip edersiniz.
Var tabii ki Fantastic Water Sport. Ederim.
Ya da gelirsiniz.
Kaptanımız bayağı pro. Allah razı olsun.
Eren. Ne yapıyorsun?
Yemeğimi bekliyorum.
Eren masajdan geldi. Salak gibi. <laughs> Kafası çalışmıyor. Bir de üstüne klima vuruyordu. <laughs> İyice yamuldu. Karides. Roka salatası. Roka salatası çok güzel. Şu humus gibi şey de güzel. Tam ne bilmiyorum. Bunda karışık balıklar vardı. Ne olduğunu unuttum. Şöyleymiş: somon, levrek, karides.
Ben görmedim ki bunu.
Çok güzel. Kabak tatlısı. Bunu çok övdüler. Yanında böyle incir şeftali var. Üstü cevizli. İçi de kaymak gibi bir şey. Çok severim.
Çok güzel. 3 gündür yediğim en güzel şey. Çok güzel. Günaydın. Eve gidiyoruz bugün. Tatilimiz bitti. Senalar gitti, Anyalar gitti. Onların uçağı olduğu için biz eve <laughs> yarım saatte arabayla gideceğimiz için onlardan sonra çıkıyoruz.
Benim uykum var.
Ne alakası? <laughs>
Kahvaltı yapıp gidelim ama bir de şey yapamadık. Tenis raketi getirdik. Hiç kullanamadık. Bir sürü aktiviteden aktiviteye koştuğumuz için tenis raketini kullanmamız gerekiyordu. Benim planım o çıktığımız dubanın üzerinde tenis oynamaktı.
Söz sana bir sonraki videoda tenis raketi kullanacağız, tamam mı?
Şimdi kullanacağız.
Şimdi nerede olduğunu biliyor mu acaba? Biliyor, buldu. <laughs> Yani Eren. Azmine hayranım.
Şöyle mi vurayım, böyle mi vurayım?
Böyle mi?
Mecbur böyle vuracağım.
Evet.
Uzak olsaydık böyle vururdum.
Evet.
Uzaklaşalım. Böyle oynanır.
<laughs> Gol.
Bu olmayacak. 3 pas yapabilirim de başka bir şey istemiyorum. Tamam, son kez deniyoruz.
2, 3, 4, 5. <laughs> Abarttın yani.
Gaza geldim.
Videoyu beğenmeyi, <laughs> yorum yazmayı, hype'a hala basabiliyorsunuz. Hype'a basmayı, abone olmayı mı demedim.
Bye. Bye.
<laughs> Haftaya görüşürüz. Bye.